Bak, sohbet ediyorduk ne güzel. Canlı yayına geçince canlı canlı başka oluyor. Ne kadar çok güzel şeyler de konuşsa merkezi sistem görünmeyince o insan, o kişi etkisi %50'ye düşüyor. Ama görüşürsek, böyle yüz yüze gelirsek etkili oluyor doğrusu. Hemen bakışlar, efendim dikkat çekişler. Muhterem müminler, aziz cemaat, hayırlı Ramazanlar olsun inşallah. Nasıl? 2 gün oldu değil mi? 2 gün oruç tutuyoruz. 3 oluyor.
Oruç bitti bile hocam, senin haberin yok.
Hayır. Maşallah. Ama gidiyoruz değil mi? Güzel yani.
Güzel güzel, çok iyi.
İlk günlerde biraz zorlanabilirsin ama alışır vücut yani. Zaten siz Şaban ayında denemiştiniz kendinizi. O Recep ayında falan değil mi? Neden o aylar daha mübarek? Peygamber Efendimiz buyurduğu gibi Şaban benim ayımdır diyor. Recep Allahu Teala'nın ayı. Ramazan sizin olsun. Ramazan bizim ay. Hepimizin yani. Onun için o aylarda alışıksınız siz zaten. Ara sıra oruç tuttunuz. Evet. Bizden önceki ümmetlere oruç nasıl farz ise demek ki insanlık tarihiyle birlikte başlıyor oruç. Adem Aleyhisselam'la birlikte başlıyor. Ya eyyühellezine amenu kütübe aleykumus siyam kema kütübe aleyhine min kablikum. Ey iman edenler, sizden önceki insanlığa da, sizden öncekilere de oruç farzdı. Oruç tutmak onlara da farzdı. Yani oruç da yemek içmek gibi, oruç da uyumak gibi, oruç da nasıl işe gidiyorsun her gün bir iştir. Yani sevap kazanacağım, şudur budur bir görevdir. Eğer o yoksa senin hayatında, oruç yoksa senin hayatında, senede bir ay orucun yoksa toslarsın bir yerlere, canavarlaşırsın. Haramı halalı ayırt etmez olursun. Merhamet duyguları kalkar gider kalbinden. Onun için oruç bizi merhametli kılar. Oruç tutunuz, sıhhat bulunuz buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bugün doktorlar, ey hanımlar, ablalar, anneler, bak öyle diyor doktorlar bile, diyetisyenler var bugün değil mi? Şunu yemeyeceksin, bu kadar yemeyeceksin. Ya bizim orucumuz var.
Değil mi? Bunlar için, bunlar her eşyanın yenilenmeye, her kullanılan eşyanın tamire, yenilenmeye ihtiyacı vardır. İnsanın da abur cubur demeden sene boyunca, bir ay, bir sene boyunca bu mide indiriyorsun yani. Bunun temizlenme yolu Rabbimiz bizi düşünmüş, bir ay oruç tutun diye emretmiştir. Tutunuz. Allah kabul etsin oruçlarınızı. Onun için ama oruç tutan her kimse, hepimiz oruç tutan insan şu bir gerçek ki açların halinden daha iyi anlar. Malı mülkü kaybolmuş, yetim öksüz, biçarelerin durumundan daha iyi anlar. Çünkü varken yiyemiyor, varken kullanamıyor. Bir anda bir gecede ne oldu? Malatya'da, Kahramanmaraş'ta, Hatay'da elektrikler gitti, fırınlar kapandı, marketler bitti. Var ama hepsi gitti. Yok. İşte oruç bize bunları öğretiyor. Varlıkta bunlara dayanıklı hale getiriyor vücudumuzu, bedenimizi. Onun için ben oruç tuttum, açların, yoksulların halinden anladım diyebilinceye kadar oruç tutacağız. Bunu diyemiyorsanız orucunuz kabul olmaz. Bunun için ne buyurulmuştur Ramazan'a has? Vitir sadakası, fıtra. Herkes fitresini verecek. Ben oruç tuttum, açların halinden anladım. Onun için fakirin bir günlük yiyeceğini veriyorum Allah'ım. 70 lira en az. Bunu verdiğin zaman oruç kabuldür buyuruluyor. Yoksa tepende askıda kalır. Fitrelerimizi verdiğimiz zaman oruçlarımız kabuldür. Kime veriliyor? Kime verilmez? Elbette ki fitreler, zekatlar, fitreler yukarıya doğru ana baba, dede nine, öbürküler gitti zaten. Eş, aşağı doğru çocuklar, torunları çok soruyorlar ya. Toruna zekat, fitre verilmez ki. Zaten onun sen malın mülkü ona kalacak. Buna bakmakla yükümlüsün. Onun için aşağı doğru evlatlar, torunlar, torunlar, torunların torunları gider. Bunlara veremezsiniz. Verilmez. Fakirin hakkıdır. Yakın akrabadan başlar. Evet, öğrenciler, ilimle uğraşanlar. Onun için ben de size bir çıkar yol buldum. Hiç uğraşmayın. Nereye verecektim, ne yapacaktım falan değil. İsteyen bu zarflardan alsın, üstüne de yazsın. Bağış mı bağış yazsın, fitre ise fitre yazsın, zekatsa zekat yazsın. Hafızlık yapan öğrencilerimizin için Kur'an kurslarında isteyen alabilir. Ama belki ileriki günlerde sırayla dağıtırız. Allah kabul etsin. Rabbimiz oruçlarımızı makbul eylesin inşallah. Sağlık, sıhhat, afiyet versin inşallah Rabbim. El Fatiha.